Eczaneye gidiyorum dedi, bir daha geri gelmedi.
32 yaşındaki Yasemin Tuna 7 Temmuz günü eczaneye gidiyorum diyerek evden çıktı. Fakat bir daha geri gelmedi. İşte böyle arkasında gözü yaşlı bir anne bıraktı.
Kızım bayramdan 2 gün önce hastaydı, öksürüğü vardı. Öksürük şurubu alacağım anne diyerek çıktı. 12 gibi. Bekledim 15-20 dakika, gelmeyince çıktım arkasına. Gittim eczaneye, yok. Birkaç eczane baktım. Ya orada hastanesi var, oraya baktım. Sağa sola baktım, bulamadım. Geldim eve. Yani bir sıkıntısı, stres de yoktu.
Tuna ailesi evdeki altınları ve kimliğini alıp giden genç kadının sosyal medyadan birisiyle tanışıp kandırıldığını düşünüyor. Yani gidişinin planlı olduğu tahmin ediliyor.
İnternetten, telefondan tanıştığı biri olmuştur. Mutlaka kaçırdılar diye şüpheleniyorum. Kaçtı, kaçırıldı. 3 hafta oldu. 3 günde usanır gittiği yerden. 3 haftadır mutlaka gelmesi lazım, bir haber eder. Hayatından endişe ediyorum.
Bunu birisi aldı götürdü ama nereye götürdü bilmiyoruz. Çünkü hiçbir haber yok. Sanki yer yarılmış içine girmiş gibi. Mobeselerde gözükmüyor. Yani burada olsa, Antalya'da olsa bulunurdu.
Anne Hatice Tuna kızının oldukça saf ve sık dışarıya çıkmadığı için gittiği bölgede kolaylıkla kaybolabileceğini söylüyor.
Kızım 32-33 yaşında. Biraz safçadır.
Zaten saf dediğim gibi yani 35 yaşında ama çocuk 16-17 yaşında çocuk kadar beyni çalışıyor zaten. Herkes kandırabilir. Ben öyle şüpheleniyorum yani.
Enişte Mustafa Yılmaz, Yasemin'in uzun bir süredir evlenmek istediğini de dile getirdi.
Tabii ki evlenmek de istiyordu. Ha daha önce de oldu böyle bir şeyler ama çok ufak. Yani yere belliydi. Gittik aldık geldik veya kendi gitti kendi geldi. 3-5 gün içinde geldi.
Gözü yaşlı annenin tek isteği ise kızının bir an önce sağ salim bulunması.
Lütfen neredeysen haber et. 3 haftadır hastayım. Araya araya bulamıyoruz seni. Haberdar et, telefon et. Anne buradayım de. Çık gel. Sakın hiç annem kızar, ailem kızar sakın. Biliyorsun biz zaten her zaman senin için üstüne titredim ben. Lütfen neredeysen çık gel.